Evet, burası da Kilimli Koyu'nun direkt diğer yönü. Burası batı, diğer taraf doğu tarafıydı. Şöyle göstereyim tekrar. Küçük küçük kaya parçalıklarının olduğu bir alan burası da. Şöyle devam ediyor. Burası bölüm ağaçlık benim çekmiş olduğum yer şu anda. Ee, şöyle göstereyim. Bakın böyle içinden küçük küçük mağaracıkların oluştuğu bir bölüm de olmuş burada. Şu kaya parçasını görüyorsun mesela. Böyle bu şekilde. Yine şurada yine böyle var. Dalga vura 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 vura. Buralar hep böyle mağaracık yapmış. Küçük küçük açmış oralar hep böyle. Tam küçük sandalların, yelkenlerin, sonra küçük sandalların, gemilerin sığınabileceği bir alan. Fırtınada falan. Böyle bir durum. Şöyle göstereyim. Evet, orada bir çocuk yine yukarıya çıkıyor. Herhalde oradan atlayış yapacak aşağıya. Şöyle tekrar şunu göstereyim size. Bakınız böyle çok güzel bir otantik, müthiş süper bir alan. Kilimli burası. Kilimli koyu deniliyor buraya. Kısacası sığınak yani. Denizcilerin sığınağı. Şöyle güzel bir alan. Ağaçlarla çevrili etrafı buranın. Üst taraftayım ben şu anda çektiğim yer. Bakın alt taraflarda denize girenler yine aynı şekilde. Burada yine küçük küçük adacıklar var. Adacıklar. Yani bir ayla rahat geçinebilir içinde öyle bir adacıklar. Evet. Burası da üst tarafı da böyle gördüğünüz olduğunuz gibi teras. Hoşçakalın.